Sistem yanacak, halkın isyanı bir gün patlayacak. Sokaklarda ayaz umut kaybolmuş, yüzler kör olmuş, yüreğim soğukmuş. Hayaller yıkılır, gerçekler ağır. Adalet yok, inceden bir takar. Duymazlar sesim, karanlıkçılık. Her köşede var, korkular yıkık. Sistem dönerken bir susarsak eğer, halkı ateşle korkutacak her devre. Bu düzen çürük, bu sistem yanacak. Halkın isyanı bir gün patlayacak. Bu düzen beton ülke, gökyüzü bile karanlık. Sözlerim sert çünkü gerçekler banadır. Çocuklar aç, anneler perişan. Bir lokma ekmek yok, kim verecek soran. Sarayda ziyafet, halk çöpte ekmek. Adalet mi bu, yok sadece tehdit. Kadınlar katledilir ortasında sokakların. Fail serbest hayvanesi alınır. Kanun kitapta var ama rafta toz. Sistemin eli kirli, vicdanı yok. Bu düzen çürük, bu sistem yanacak. Halkın isyanı bir gün patlayacak. Bu düzen ülke, gökyüzüyle karanlık. Sözlerim sert çünkü gerçekler banadır. Canım bu üzüm çanzan pistanız Kodak paralık keşadiye da sigara su bir beşekteter Açaş bana seşek ödedi kaçıp yere tadik Beni deniz banaca dişi gidaca işi banaca dilim banaca derişmek banaca işik çidaca işik banaca gelis banaca şırık eren tüzdü asaf hep olaşı gözünüz Lamiş kapı şotu kuçu gavşek ecilini keşşatek Lava etmez Kalmamız dönüştürü tutukam İşi ozendi Ozen fire hand was the victor the partisan you are vintage Javana was the kasar under Gösterecek yapar bir bekşön O kızı pek uymazlar sesim karanlık.